Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Trial'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Bu bölümümüzde ilerlediğimiz kadar ilerleyeceğiz. Geçen bölümde bir köy bulmuştuk. Oradan kasılmıştık. Demir falan bulmuştuk. O köyden ayrılmıştık. İşte şimdi bataklık biyomundayız. Ve öyle ilerleyeceğiz. Şu tavukları öldürelim bir. Minecraft Trial'ın başka bölümüne gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak, özellikle abone olmak önemli. Benim için like değil. Ve herhalde köy bu tarafta. Hani bu bizim eski köy, evet, köy bu tarafta. Biz bu tarafa doğru gidecek. Köyden ayrıldık çünkü. Orası zombi köylünün olduğu yerler. Olmuyor orası. Şimdi bize ne eşyamız varmıştı? Unuttum. Oo, bir sürü eşyamız varmış. Güzel, tamam. Yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz. Evet, yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz. Tamam, iyi. Chest'teki her şeyi almışız. Evet, tamam. Bu tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum. Bir demir çağına geçmeyi, demir çağı demişim. Bu kazmamızı geliştirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu bölümde de elmas kazma yapmayı düşünüyorum. Öyle bir düşüncem var. O zaman biz madene inelim. Hemen şuradan. Buradan değil. Burada maden yok çünkü. Hemen şuradan madene inelim. Bizim kömürümüz var mıydı? Bizim kömürümüz yoktu. Evet, bizim kömürümüz yoktu. Kömürümüz yoktu. Neyse, görmeye çalışarak. Belki siz görmüyorsunuz ama ben az çok görüyorum. O granitleri falan. Granit demişim. Onları görüyorsunuzdur herhalde, şeyler, beyaz şey. Ama burası çok karanlık ya, ben bir buradan çıkayım. Burası olmaz. Şu tarafa doğru yürüyelim. Kendime bir ev yapacağım. Ya da gezgin olabilirim. Hani çünkü gezgin olursak hani eşyalarımızı kaybetme olasılığımız azalıyor. Ev yapınca bir yere bağlı oluyoruz. Yani. Peki bizim yatağımız var mı? Yatağımız var. Sıkıntı yok. Bir Enderman var herhalde buralarda bir yerde. Biraz yemek yiyelim.
Biraz sesini kısalım. Ve gece oluyor herhalde. Sıkıntı yok. Şurada lav var mı? Lav varsa güzel olur. Lütfen olsun. Lav yok. Evet, lav yok. Lav olsaydı hemen nether portal açacaktım. Hani o taktiği biliyorsunuz. Lavı koyuyorsunuz, sonra su koyuyorsunuz. Lavı koyuyorsunuz, su koyuyorsunuz. Lavı koyuyorsunuz, su koyuyorsunuz. Öyle. Kovamız var mı peki bizim? Bizim kovamız yok ama. Kova lazım bize. Neyse. Biz burada bir yatalım. Hemen bu geceyi geçirelim. Yatak çok uzakta. Hiç. Doğru söylüyor. Hemen bu geceyi bir geçirelim. İnşallah zombi falan gelmez de bizi öldürmez. Evet, gelmedi, tamam. Kırdığımız için zaten bizi direkt en başa atacak. Ve burada bir arı kovanı var. Bunları da açsam mı diye düşünüyorum ama. Siz hangisiniz lan? Öyle şey yaparsın işte. Bakışlarımla yok ettim onu. Bakışlarımla. Gördü beni. Ben onu sonra bakışlarımla çiviledim onu. Evet, çok saçmaydı. Gözümden bakışlarımı nasıl çivilebileyim? Çivilebilir. Konuşmasam mı ben acaba? Bununla iki saat bir de. Bizim var mı zaten? Hemen bir maşale yapalım. Şöyle tabii çubuğumuz yok. Şunu odunlarla çubuk yapalım. Ondan sonra meşale yapalım. Bir tane çıktı. Başka kömür yok mu var? Bol bol meşale yapalım ki. Bir dakika, ben bir meşale koyayım şuraya. Çünkü göremiyorum. O kadar kömür varmış. Ya şu Minecraft'ta şu olayı getirmeleri lazım. Enderman bana bakma. Sonra bakasım geliyor, sonra saldırıyorsun bana. O yüzden hiç sevmiyorum ya. Neyse. Şunları kıralım. Hemen şunları meşale yapalım, ondan sonra hepsini de meşale yapacağım. Hepsini, hepsini. Hiçbir şey olmaz. Hepsini. Tamam. Bu madende hayır yok çünkü maden yok orada. Burası hayırlı bir yerdir inşallah. Ya. Bu derinden de hayırsız çıktı. Bu ne ya? Maden bitmiş memlekette.
Maden bitmiş memlekette ne ya? İkide bir eğilip durma sen de. Yokmuş. Umarım doğru yöne gidiyordu. Köy tarafına gitmiyorum çünkü nerede olduğunu unuttum. Evet. Arkadaşlar şunu fark ettim. Çoğu kişi izliyor, yani bana göre çoğu kişi izliyor ama abone olmuyor. 3 abonem var ama kaç kişi izliyor sizce? Sizce kaç kişi? Hadi. Yani bir videomu 14 kişi izlemiş ilk videom. 14 kişi bence çok. Bence çok 14 kişi. Ama 14 kişiden kaç tanesi abone sizce? 2 tane, at 3 tanesi. Zaten onlar abonem zaten. Hani ne oluyor 3 abone? 3 hani abone olursanız sevinirim, lütfen abone olun. Hani like atmanıza falan onlara hiç gerek. Abone olun ya, ne olacak? Abone, paralı mı abonelik? Tamam, katıl butonu var da katıl butonuyla abonelik farklı şeyler. Lütfen abone olun. Şu kabakları neden alıyorum acaba? Alıyorum işte, bir şey yaparım işte. Bu demir ne için kullansam? Neyse. İkide bir çömeliyorum, yeter artık ya. Yoruluyorum herhalde. Ya şu da köy sandım, köy evi sandım ya. Üçgen. Herhalde hayal olacak arkada. Arkadaşlar ben maden bulup geliyorum hemen. Güzel bir maden bulup geliyorum. Hemen 2 dakika. Hemen 2 dakika maden bulup geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, demir bulduk. Çok şükür 2 saattir arıyorum ya. Bu ne ya? Hiçbir yerde çıkmadı diyeceğim de 2 saattir aramıyorum. Hemen yanımdaki gölden, madenden buldum. Hemen buldum yani. Hemen şundan maden ocağımızda eritelim ama kömürümüz yok. Neyse. Oh, bol bol varmış. Vermiyorsun ama Minecraft Trial. Vermiyorsun ama 2 saat. Veriyorsun yani. Vermiyorsun, veriyorsun ne ya? Yani ben konuşmasam en iyisi. Şu oku at. Ok önemli değil. Şimdi şu maden ocağımızı şuraya koyalım. Bunu da köyden çaldım ha. Çaktırma. Şimdi biz bunu neyle yaksak? Odunla yakalım. Hızlı şey yaptığı için.
Besleyeceğiz böyle. Hadi alalım hemen. Bizim çubuğumuz varmış. Ama bizim crafting table'ımız yokmuş. Ona 36 tane toprak varmış. Hemen şuradan. Senin ben. Hemen odun, hemen odun, hemen odun. Unutma Kayra burada. Çünkü unutuyorum sonra nerede? Koş. Birazdan duracağız. Hemen yemek ya. Pancar yiyelim. Yarım mı dolduruyor? Neyse şimdi bu kadar yeter. Hemen şunu al. Ne oldu? Ne bakıyorsun? Neredeydi bu maden? Maden neredeydi? Ben malak mıyım ya? Terledim bir dakika. Ve böyle geldiysem bak burada. Öleceğim birazdan. <laughs> Vurma bana, vurma, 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 Allah'ını seversen. Vurma, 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 vurma. Ölürsün inşallah. Evet, 90 dakikalık bütün emeklerimiz gitti.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bu ne dersiniz? K yapmaya çalıştım ama beceremedim. Evet. Neden öldük ben de bilmiyorum. Neden öldük? Sence neden öldük Kayra? Oraya atladıktan sonra gitti iskelet geldi. Orada öldük. Bir de lava düştü. Bir de atladım oraya ya. Korkudan. Terledim. Ter içinde kaldım. Bu ne ya? Üf. Hani insan bir kolaylaştırır. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.